Hoş geldiniz kızlar. Yorumlarınızı alayım.
Bulduk. Tabii.
Hoş bulduk, çitlenmeyeyim. Şimdi öncelikle bir şey soracağım. Bu ne? Ya, neden burada bu?
Onu kızlar, evet o duvardaydı.
Hafifle gibi bir şeymiş işte.
Kızlar indirdiler.
Kesin Sıvarışka indirdi.
Evet.
Aynen, ben bilirim.
<laughs> Aynen o indirdi.
O.
O yapar.
Onunla birlikte yorum yaptılar.
Hı, anladım.
Evet.
Çerçeve içerisinde.
Evet, o tamam, o zaman o yorumlandıysa biz başka şeyler bari yorumlayalım. Evet, senin söylemek istediklerini söyle.
Evet.
Ben sonra başlarım.
Evet, ben halıdan başlıyorum.
Araya müdahale ederim.
Halı evet bunlara uyumuş, tam uyumlu ama burası da karışık olunca çok karışık durmamış mı? Karşı taraf karışık, burası karışık. Tamam, masana çok güzel uyumlu olmuş, siyah beyaz. Ama burası da karışık olduğu için ben uyduramadım halını. Sence halı uyumuş mu buraya?
Şimdi <laughs> halıya gelmeden önce ben şey söylemek istiyorum. Ben çok sevdim biblolarını, işte orada mumların var vesaire. O dekorasyon fikri hoşuma gitti ama yani çok fazla mı acaba çiçek olmuş arkadaşım orada diye düşündüm.
Arkadaşım çiçekleri yemek masası için, sizler için masa için aldım. O yüzden şu an orada duruyor.
Ha, yemeği biz burada mı yiyeceğiz?
Yemeği burada yiyeceğiz, evet.
Yemeği burada mı yiyeceğiz? Ha, ama mutfağı yorumlarken ben hani ona göre yorumladım, affedersin.
Evet.
Diyecektim ki bir tanesini şuraya mı koysak acaba?
Evet. Evet, yok normalde sadece ortadaki çiçekler var ya, mumlar.
Çok güzel olmuş burada diyecektim.
O
Evet.
Evet.
kombinasyon duruyor orada.
Ha evet, güzel.
Evet.
İşte.
Ben avizeye geleceğim.
Avizeye gel hadi bakalım.
Kocaman bir avize <laughs> yere kadar inmiş.
Evet, avizemi çok seviyorum.
Seviyorsun.
Hanımlar, bu tür avizeler genellikle yemek masalarının üzerinde kullanılır.
Evet, dış ses, ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çok yerden aşağıda olduğu için ben de öyle tercih ederdim. Tabii orada yapsan olmazdı ama ben buraya pek uygun bulamadım bunu. Yani çok aşağıda, çok aşağıda, çok alçak. Daha böyle yukarıda bir şey beklerdim. Orada da aplikler var, şuradaki tane.
Evet.
Orası <laughs> sence olmuş mu?
Aplikler hakikaten neden var Ayşegül mutfakta?
Orası?
Şöyle söyleyeyim kızlar. Şimdi ben yine konu hep oraya geliyor ama <laughs> 11 yıl önce evlendiğimde bu mutfak böyle değildi.
Hı hı.
Oradaki orada boydan cam yoktu. Köşem koltuk vardı. Daha bir küçük yemek masası vardı.
Hı hı.
O yüzden ona göre tasarlamıştım. O yüzden avizelerim bu şekilde kaldı. Değiştirmedim kızlar.
Bir de orada tekli bir koltuk görüyorum.
Evet, o berjer kayınvalidemin berjeri. Kayınvalidem geldi mi onun yeri orasıdır. Orada oturur.
Ha.
Evet.
Evet, kayınvalideye
Orada sen,
Kayınvalidem o benim salondaki eski koltuk takımımın berjeri.
selamlar o zaman. <laughs>
O kızım bu burada kalsın, ben gelince burada oturacağım, burada televizyonumu izleyeceğim dedi.
sen sonra kayınvalidene kahve yapıyorsun, orada sunumlar yapıyorsun yani.
Ben de ona, aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Ben de onu orada ağırlıyorum. Çok seviyor o koltuk.
Bir de canım arkadaşım bir şey sormak istiyorum.
Kayınvalidemin koltuğu. Evet.
Televizyon neden orada?
Ya.
Kocaman mutfak, kocaman. Kız bunun yerine televizyon alsan diyeceğim ama burada oturanlar nasıl böyle baktı?
Ya evet, televizyon büyük. Buraya alsaydım çok karşımızda böyle çok yakın olacaktım.
Evet.
Orayı da işin açığı ben de istemedim.
Evet, aynen.
Eşime söyledim, dedim ki biraz aşağıdan olsun, kapıyı sökelim.
Şey gibi.
Eşim ısrarla orada taktı. Evet, ben farkındayım. Ben de beğenmiyorum onun orada
Evet.
Kıraathanelere maç izlemeye gideriz ya, maç izliyormuşum.
olmasını.
Yani ben sana şey
Evet.
Evet.
yapacağım, holiganlık yapacağım, anladın mı yani?
Evet, televizyon evet yeri orası mıydı ama nereye koyacaktım? Bakıyorum şu anda nereye koyacaktım?
Evet, siz de fikir verin
Koyacak yer yok.
Yer işte
yani nereye koyabilirdim?
Dediğin gibi kapıyı söküp
buraya koysak.
Kapıyı söküp değil mi?
böyle bir şey yapıp oraya daha aşağıdan olabilirdi.
Evet kapı.
Çok orada olmamış.
Evet, evet.
Evet aynen.
Gerçekten olmamış.
Çünkü çok tepeden bakıyor. Siz de yorulursunuz. Boyun fıtığı yani.
Evet doğru, ben de beğenmiyorum.
<laughs>
Hasancığım söyleyeceğim onu.
Evet Hasan Bey lütfen.
Evet yine duyur buradan.
<laughs>
Ayşegül, halının fiyatını öğrenebilir miyim?
Halımın fiyatı 300 TL kızlar.
Çok iyi.
Peki avizenin fiyatı nedir?
Avizenimin fiyatı 11 yıl önce.
<laughs> 50 TL.
<laughs> Hayır, 50 TL değil.
Aynen.
Salonum, evet 250 TL.
Bulamayabilir.
Yani 11 yıl önce 11 yıl önce ne kadar tekabül ediyor şimdi onu hesaplayamıyorum.
Salonun yarısı kadardı, oradan hatırlıyorum. Evet 250 TL'ydi kızlar. Evet.
<laughs> Ama şimdi ne yapacağız? Yorumlar bitince?
Şimdi yorumlar bittiyse çorap eşlemeye gidebiliriz kızlar.
Evet.
Tamam bakalım.
Kaç tane işleyeceksin? Ben çok merak ediyorum.
Ben de merak ettim.
Kesin sizi
Çok acayip
Hadi.
geçeceğim.
merak ediyorum.
Hadi gidelim.